Ölümün köşesinde durup nefes alma arzusu vardır ya hani, bir güvercinin maviye olan aşkı gibi. Ateşin karanlıkla olan savaşı vardır ya hani, bir ağacın dallarına duyduğu annelik duygusu gibi. Senin için atmak vardır ya hani bir yürekte, şeytanın insana olan nefreti ve Tanrı'nın insana olan sevgisi gibi. Senin yanında nefes almak vardır ya hani, bir annenin oğluna olan aşkı gibi. Gözlerine akmak vardır ya hani, nefessiz kalmak gibi. Seni sevmek vardır ya hani, yaşamın dönüşündeki ümitsiz kısırıklık, kelebeğin yaşama isteği gibi. Seviyorum seni.